Efendim herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu biraz özel bir konu. Gerçekten bayağı çaba sarf ettiğim konulardan biri. Görünüşte çok basit. Her zamanki gibi Batı medyası özellikle bunu gözden kaçırıyor. Kahraman Türk medyası da işte başka işlerle uğraştığı için yine iş biz bağımsız habercilere, YouTube'da haber gerillacılığı yapan biz gazetecilere kaldı. Efendim haberin, özel haberin ve fütürist yorumların merkezi olan Erdal Şimşek ile Dünya Gündemi'ne hoş geldiniz. Bu ilk videomuzda arkadaşlar işleyeceğim konu Başika IŞİD'in Kuzey Irak'taki, Suriye'deki kampları. Şimdi yani ne alaka diyeceksiniz. Arkadaşlar bütün kilit, bütün düğüm bu IŞİD kamplarında çözülüyor. Bakın, Batı'nın en korkulu rüyası bu Suriye'nin kuzeyindeki Hol ve Roj kampları, El Hol ve Roj kamplarının, terörist kamplarının kontrolünün kendi elinden çıkması. Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ısrarla söylüyor. Ya bunlar bu terör örgütüne, teröristlere para veriyorlar, gardiyanlık yaptırıyorlar diğer teröristlere. Ama nedense bizim medyalarımız bu konu üzerine ya bu sözün altını açmaya çalışmadı veya çalışamadı. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu iki kampta 10 binin üzerinde insan yaşıyor arkadaşlar. Yani bazı bilgiler 14 bin civarında, bazı bilgiler 16, 10, ya 12 ile 16 bin arasında değişen bir bilgi arkadaşlar. Şimdi bu kamplarda yaşıyorlar ve bu kamplar terör örgütünün kuluçka makinesidir. Nasıl mı? Arkadaşlar bunu emperyalistler onlarca yıl önce Irak'ın kuzeyinde Türkiye'ye karşı kurdukları bir laboratuvarda denediler ve %100 başarıya ulaştılar. Nerede o laboratuvar? Hatırlarsanız ısrarla bir zamanlar Türkiye işte o kampa yönelik operasyon yapacağım falan derken bütün Batılılar ayağa kalkıyordu. Bütün Batılılar yok işte siviller var falan. Tabii o gün Türkiye'nin hem askeri hem siyasi ekonomik gücü müsait değildi ama şimdi Türkiye'nin daha sonra siyasi gücü müsait olunca Erdoğan hükümeti döneminde hiç oraları belirli bir süre izin verdi. Vermeyince ondan sonra yerle bir ettirdi. Şimdi neresiydi hatırlarsanız? Mahmur kampı. Mahmur kampı da 10.000 civarında sözde Türkiye'den kaçan ailelerin, göç eden ailelerin orada Kuzey Irak'a göç etmesi ve orada Mehmet tarafında Mahmur bölgesinde onlara bir kamp kurulması. Şimdi bu kampı arkadaşlar haberci olarak gittiğim çok yıllar önce haber yaptım, belgesel tarzında haberler yaptım, görüşmeler yaptım, kampın ıcığını cıcığını çıkardım. Ve orada şunu gördüm. Bu kamp insani değil, tamamen terörist yetiştirme kampı. Nasıl mı? Şimdi Mahmur kampı kurulduğunda BM tarafından önce kuruldu. Sonra çok kısa bir süre içerisinde PKK terör örgütüne devredildi. Kampın bütün içi, yönetimi, okulu, sağlık ocağı, belediye binası kuruldu. Hepsi tamamı PKK terör örgütünün yönetimindeydi ve her yerde, yani her yerde derken kamu kurumlarında, sözde kamu, okul, sağlık ocağı, hastane, markettir gibi gibi işte eğitim, kültür faaliyetleri, kültür merkezleri gibi bütün kontrol PKK terör örgütüne bırakılmıştı. Şimdi o yaptığım uzun süreli gözlemle, hem de bir kere değil, bir kere yani bir günlüğüne değil, birkaç gün üst üste kalıp, yani kalıp derken işte akşam olunca gidiyordum belirli bir saatten sonra, yani mesela akşam eğitimleri oluyordu falan hesapta, çocuklar eğitimi, onları kayıtlarını yapıyorduk, görüşmeleri yapıyorduk, çıkıp gidiyorduk. Ertesi gün işte sabah tekrar kampa gelip girip çalışmalar yapıyorduk. Ve o sırada da yani Türk medyasında değildim arkadaşlar. Türk medyasının cidden maalesef bu tür ufku yok. Ve o kamplarda, kampta şunu gördüm arkadaşlar. Çocuk 13-15 yaş arasına gelince direkt kendisi fanatik bir şekilde PKK'ya katılıyor. Yani gönüllü bir şekilde ailesinin bütün itirazlarına rağmen PKK'ya gidiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu çocuklar daha anaokulda vardı. Anaokuldan itibaren terörist olarak yetiştiriliyorlar. Bakın anaokuldan itibaren, yani PKK'nın terör, çocuk teröristleri falan diye insanlık suçu falan deniyor ama PKK'nın bebek teröristleri var. Burada özellikle o Mahmur kampıyla ilgili geriye dönük çalışma yapılıp bir dosya hazırlanırsa hem BM hem de PKK çok çok ağır darbe alacaktır uluslararası hukukta. Özellikle BM çok ağır bedel ödeyecektir. Bugüne kadar Türkiye bunu niye akletmedi onu da bilmiyorum. Şimdi çocuklar daha anaokulda alıp PKK'li olarak yetiştiriliyorlar. Bütün her taraf işte teröristlerin, o öldürülen büyük teröristlerin falan fotoğrafları gibi şeyler, işte sözler, mözler, eğitimler hep öyle. Ve orada çocuk 5 yaşında gittiği anaokuldan 10 sene sonra müthiş bilinçlenmiş bir terörist olarak çıkıyordu ve zincirle bağlasan durmuyorlardı. Kız erkek demeden örgüte gidiyorlardı. Ve arkadaşlar bu şeyde, bu yaptığım çalışmada Örgütün en vurucu gücü onlardı. PKK terör örgütünün Türkiye'deki askerlik şubesi olan o siyasi partiler, işte DEM, MEM, hep şu anda adı DEM, eskiden HEP, MEP o isimler vardı, HADEP'ler. Buralarda biliyorsunuz askerlik bürosu gibi şey yapıyorlardı, çalışıyorlardı. İstanbul'dan, İzmir'den, Türkiye'nin her yerinden, Yalova'dan bile ben terörist gördüm şeyde. Ailesi Yalova'ya geç gitmiş ama çocuk çok pişmandı yani gözlerinden belliydi. 2008'de gitmiştim. O çok üzdü beni. Mesela çocuk teröristler gördüm böyle 17-18 yaşlarında. Çocuklar pişmandı yani düşün Yalova'da sahilde gitmiş işte İstanbul'dan, İzmir'den. Kadife Kaleli çocuklar bile, tamam mı? Yani düşün Kadife Kale bir gettodur ama o getto çocuk bile gidip gerçeği görüyor. Gözlerinden pişmanlığı okuyorsunuz ve onlarda inanılmışlık çok zayıf. Şimdi bu Mahmur kampından çıkanların tamamı yaptıkları terörist faaliyetleri, yani ciddi, gerçekten ciddi terörist faaliyetlerden dolayı tamamı en azından tim sorumluluğuna getirirlerdi. Neyse bu teröristler özellikle kitlesel olaylar, yani sivil insan öldürümlerinde falan çok acımasızdılar. Sivilleri, köyleri, öğretmenleri, sivil kamu kurumu görevlilerini, hemşireyi, sağlık ocağını, ambulansı vuranlar. Şimdi bunların dünyası o Mahmur kampıydı ve dağdı. Başka bir dünyadan haberleri yoktu. O yüzden kendi dünyalarının dışındaki her şey inanılmaz düşmandı bunlar. Ve bu düşmanlığı aşırı şiddetle ortaya koyuyorlar. PKK, YPG'nin o şiddet, PKK'nın o şiddet dönemlerindeki bütün azılı teröristler o Mahmur kökenlidir. Şimdi HDP'lerin falan gönderdiği teröristler ise büyük çoğunluğu arkadaşlar gittikten 2-3 ay sonra yani gerçeği görüyorlardı. Kendilerine vaat edilen, anlatılan George Orwell'ın Hayvanlar Çiftliği vardı orada biliyorsunuz. Orada işte bir cennet vaat ediyor karga onlara ve aslında cehenneme vaat ediyor domuzlar falan. Yönetimi domuzlar ele geçirince o çok güzel bir arada yaşadıkları kamp bir anda cehenneme dönüyor. O domuzlar çiftliğini lütfen mutlaka bulun, okuyun. O çocuklarınıza okutun. Ve çocuklar geldiler, dağda yaşıyorlar, geliyorlar. 3. aydan sonra işi farkına varıyorlar. Ve o eğitim sürecinde bunlar kaçmayı kafalarında planlıyorlar. Arkadaşlar, PKK-YPG terör örgütünün, daha doğrusu PKK terör örgütünün Türkiye'ye yönelik yürüttüğü terörist eylemlerde kaybettiği terörist sayısının En az bir miktar, yani en az Türkiye'ye karşı kaybettiği terörist sayısı kadar teröristi kendisi içeride infaz etti. Sadece Selim Çürükkaya'nın, ki örgütün önemli bir ismiydi gerçekten, Selim Çürükkaya'nın mesela Apo'nun Ayetleri kitabı var. O kitabı mutlaka PDF'i de vardı. Onu bulun, okuyun ve Çürükkaya'yı çok iyi anlarsınız orada. Çürükkaya'nın belirttiğine göre 17.500 kişi, ki bu kitabı ta 2000'lerin başında yazıyor arkadaşlar. 2000'lerin başında PKK terör örgütünün yaptığı iç infaz sayısı 17.500. Ve bu gelen teröristlerin %90'ı firar ederken yakalanıyordu, infaz ediliyordu. Ondan sonra ailelerine işte yok tırnak içerisinde çatışmada şehit oldu falan diye. Bu anlama bakarsanız PKK Kürtlerin en büyük soykırımcısıdır. Yani PKK'nın içeride yaptığı, hele hele YPG'nin şu anda daha doğrusu o bölgeyi işgal ettiğinde yaptığı soykırım, Kürt tarihinde böyle büyük bir soykırım yoktur. Bakın çok net söylüyorum. Kürt tarihinde böyle büyük bir soykırım yoktur. Ha, bunların dile getirilmesi lazım. Şimdi gelelim Suriye'deki kamp meselesi. Şimdi bu kamplar IŞİD'in kuluçka makinesi arkadaşlar. Ve bu kuluçka makinesinde çocuklar dediğim gibi daha 4-5 yaşından itibaren terörist olarak yetiştiriliyor. Şimdi bu DAEŞ'ler için Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğündeki Haçlı Koalisyon'un kurduğu ve PKK, YPG terör örgütünün gardiyanlık yaptırdığı bu iki kamp 12 bin 16 bin arası bir nüfustan söz ediliyor. Yani şöyle söyleyeyim, kapalı hiçbir şekilde kendilerinin dışındaki PKK medyası dışındaki hiçbir medyanın kampın yanına yaklaşmasına dahi izin verilmiyor. Ve bunlar ile ilgili rakamlar net değil, açık söyleyeyim arkadaşlar. Belki çok fazla olabilir, belki biraz daha düşük olabilir. Bak çok düşük değil, biraz daha düşük olabilir. Şimdi burada yetişen çocuklar 4 yaşından 10-15 yaşına gelene kadar çocuk tam inanılmış fanatik bir militan oluyor. Ve onun dünyası tırnak içerisinde şehadet ve o kamp. Şimdi 10 binin üzerinde insanların yaşadığı işte kasaba, Türkiye'de ilçe nüfusları bunlar. Düşünün arkadaşlar, öyle ilçeler ve bütün sosyal hayat her şey kurulu ve içerisi IŞİD teröristlerinin kontrolünde. Eğitimi hep IŞİD'ler veriyor. Zaten PKK'nın sözde kurduğu bir iki tane okul var. Orada çocuklarını göndermiyorlar. Like, seküler, hatta ateizm eğitimi verildiği için. O yüzden çok şiddetli direndiler. Ve Amerikalılar da bildiğim kadarıyla PKK'yı uyarıyor. Artık o seküler laik eğitimi verdirmiyorlar. Şimdi bu kamplardaki kimler var arkadaşlar?
IŞİD Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri tarafından kurdurulduğunda cezaevinde bunlar yüzlerce militandı ilk başta. Sonra <coughs> Irak'ta taban buldu çünkü Irak'taki Şia vahşeti insanlık tarihinde yaşanmadı. Yani Fransızların Çinlilere yaptığı, Japonların Çinlilere yaptığı veya Korelilere yaptığı vahşetin daha beterini yaptılar bunlar. Ve Sünniler doğal olarak şeytan bile gelseydi, silah alıp önlerine geçseydi, Sünniler şeytanın bile arkasına katılacak kadar bıkmışlardı. Düşünün, her gün istisnasız yol kenarında en az 200-250 insan cesedi bulunuyordu. Ve tamamı Sünni. Şii teröristler alıp kaçırıp öldürüyorlardı, bırakıyorlardı. İşte kadınlara, kızlara yaptıkları zulümler, tecavüzler. Ve burada IŞİD oradan salınınca Irak orta bölgesine taban buldu. Bu arada Amerikan, Alman, Fransız, Çin ve özellikle Rus istihbarat servisleri, tabii birkaç tane daha var da bunlar başat olanlar, kendi ülkelerindeki Müslüman nüfus, Müslüman azınlık içerisinde heyecanlı ruhları, cihatçı ruha yakın gençleri seçip onları devşirdi ve hepsini buraya gönderdi. Yani bir 3000'in civarında, sadece 3000 civarında Fransız IŞİD teröristi var o kamplarda. Almanların hakeza öyle. Rusların hakeza. Çin'in gönderdiği, Doğu Türkistan'dan gönderdiği o çocuklar hakeza ailelerle birlikte falan. Şimdi bunlar eğer Türkiye'nin onların kontrolünden çıkıp Türkiye'nin kontrolüne girerse bir kere Türkiye bu teröristleri, yani Türkiye'ye karşı suç işleyenleri yargılayacak, suç işlemeyenleri ülkelerine deport edecek. Bu ne demek? Bir anda Fransa'da 3000 tane IŞİD'li terörist demek. Almanya'da 1500-2000 tane IŞİD'li terörist demek. Belçika'da 500 tane IŞİD'li terörist demek. Arkadaşlar 500 terörist bir ülkede rejim değil, ülkede devleti yıkar. Batılılar falan terörle mücadeleyi bilmiyorlar. İki tane adliye vakada çözülüyorlar. Hele hele Fransa yerle bir, Fransa diye bir şey tarihe gömülür. İngiliz sömürgesine döner. Bak çok net söyleyeyim. Veya Amerikalılar şimdi onları aldı koltuklarının altı. Amerikan sömürgesine döner Fransa. Şimdi peki o çatışma sırasında IŞİD çıktı, Suriye'ye geldi. IŞİD'i kim bitirdi arkadaşlar? IŞİD'i koalisyon güçleri falan bitirmedi. O tamamen yalandı. IŞİD'e 10 binin üzerinde IŞİD'li öldüren Türk Silahlı Kuvvetleri'dir. IŞİD'i bitirdi yani. Terörist sayısını %90 imha etti Türkiye.
Ve bunun üzerine zaten dikkat edin, Türkiye IŞİD'e yönelik operasyona başladıktan sonra ve bu operasyonlar başarıya ulaştıktan sonra sözde Batılılar Haçlı Koalisyonu operasyon yaptı. Hepsini veya %90'ını gözaltına aldı. Onları bir kampa koydu. Ailelerle bir araya getirdi falan, böyle geri kalanı Türklerin elinden kurtardılar. Şimdi bunların bütün derdi bu terörist kuluçka kamplarını kaybetmemek ve o kendi yurttaşı olan teröristleri ülkelerinden uzak tutmak. Yani bunu başarabilirler mi? Bunu başarabileceklerini sanmıyorum. Çünkü yani şimdi bunun için Amerika açık açık Türkiye'ye karşı cephe, yani son noktaya gelmeye korkuyor. Çok net söylüyorum, korkuyor arkadaşlar. Türkiye'yi hafife almayın. 10 sene, 20 sene önce Mahmur kampı kapat dediğinde hiç ciddiye bile almıyordu. BM ciddiye bile almıyordu. Niye? Çünkü savunma sanayisi yok, hiçbir şey yok. Yani tam parası pulu var ama savunma sanayisi yok. Askeri şeyi kendisini geliştirmiş ama Erdoğan hükümetinden sonra Türkiye farklı bir stratejiye gitti. Ağırlıklı savunma sanayi yatırımı ve orduda modernleşme. Ve işte o eski faşist, yobaz, ilkel soğuk savaş dönemi, NATO subayları, işte Fethullahçılar, NATO Türkçüler, sözde eski Atatürkçü, gardırop Atatürkçüler var ya, hepsi sahtekar. İşte Çevik Bir gibi İsrail'in adamları falan. Ordu kendi içerisinde temizledi, attı. İlk kez yıllar sonra işgal altında kurtardığı ordusunu ilk kez Türk ordusu haline getirdi. Milli ordu haline getirdi daha doğrusu. Ve operasyon başlattı. Amerika'nın o 100 yıllık projesini yerle bir etti. Suriye'nin kuzeyine terör koridorunu korumasını engelledi. Şimdi son noktaya geldi. Bu son noktada Batılılar, yani Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin karşısında geri adım atacağına eminim. Çünkü Türkiye her ne olursa olsun diyor bakın. Ben ya öleceğim ya düşmanım burada kalkacak diyor. O raddeye geldi. Amerika geri bir adım atacak ancak bu IŞİD'li teröristler ne olacak? Bu konuda sanırım bir ortak yol ortak yol derken Batılılar kendi çıkarlarını korumak için bir yolu tercih edeceklerdir. Belki Suriye'deki yargıya göre yargılanıp oradaki cezaevlerinde tutulacak. Ama aileleri kesinlikle kendi ülkelerine gönderilecektir. Bunu da bilin. Yani Batı'nın Amerika ve Fransa öncülüğündeki Suriye'deki koalisyon güçlerinin Türkiye'ye karşı böyle diretmesinin esas sebebi ne Kürt'ün kara kaşı ne Kürt'ün kara gözüdür. İki tane terörist kuluçka yuvasının dağıtılmasını istemiyor. Artı oradaki teröristlerin kendi topraklarına gelmesini istemiyor. Bütün meselenin özü bu. Efendim sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.